Evet arkadaşlar, yepyeni bir Metin 2 TC videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bayağı uzun bir zamandır Metin 2 TC gelmiyordu arkadaşlar. Niye gelmiyordu diye sorarsanız arkadaşlar, internet problemim vardı. Sonra bir de mikrofon problemi vardı. Mikrofonu düzelttim arkadaşlar. Şu an yeni bir mikrofon aldım. Mikrofon markasını unutmazsam açıklama tarafına koyarım arkadaşlar. Şu an arkadaşlar hani tekrardan başladım, hani her gün bir video ya da en fazla maksimum 2 günde bir video atmaya başlayacağım. En son bir sura açmıştık arkadaşlar bu Metin 2 TC'de, hani sıfırdan başlamıştık. Arkadaşlar şöyle bir savaşçı kurma, hani yan hesap olarak, yani asıl hesabım sura ama mesela kadim kasmak için bu savaşçı kurmayı düşündüm. Kurdum da 40 level oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elinde bir tane 45 orta, 3 yarı 10 ölümsüzlüğü bir KDP var. 5. efsununu da atarım bunun. İşte diğer itemleri de şöyle bir göstereyim. Hani normal tek bir işte 52-3 tane kadim harcadım. Metin kesmelik. İşte arkadaşlar arada girip kadim kasıyordum. Hani geceliğin giriyordum. Şu an 163 tane de kadim kasmışım. Kastım daha doğrusu, kasmışım ne. Sonra da bakalım şurada 575 tane de zen var. Arkadaşlar bir sürü şöyle artı 4 taş var çarda. Bunları pazara kuracağım. Sonra bu artı basmalarda arkadaşlar satıyordum hani önceden şu KDP böyle bir tane KDP almak için. İşte şu an artık topluyorum. Gördüğünüz gibi 52 tane falan bilinmeyen ilaç. Bunları arkadaşlar toplayıp satacağım. Hani böyle şöyle sat değil de hani adamlara satacağım. Bence öyle daha karlı. Sonra şurada bitkiler var. Bir sürü. Şu envantere adam akıllı bir düzen vereceğim arkadaşlar. Hani yeni bir levellik bir çar açacağım. O çarda işte bu çarın mesela hani artı 4 taşları için başka bir çar. Şey için, bitkiler için başka bir çar. Artı basmalar fazla düşmüyor. Hani onları 200 yapana kadar çok zaman alır da BK'lar için başka bir çar falan. Onun gibi planlarım var Metin 2 TC'de. Arkadaşlar başka ne diye sorarsanız bu videoda neler yaparız? Kadim kasarız yine arkadaşlar. Kadim satmaya çalışırız falan. Şu an çar 40 level. Belki çarı 45-50'ye böyle kasmayı planlıyorum. Onu yapabiliriz. Sonra skill'lerine göstereyim. M5 hava kılıcı, M6 öfke. Yani beni şu an idare ediyor. Yani hava BK'ya para vermiyorum. Metinden çıkan BK'ları okuyorum.
İşte anca bu kadar oluyor. Şu artı basmaları satsam ben mi G açabilirim. Hatta böyle biraz daha oynasam P bile açarım. Çünkü şu an Zen fasulyesi 200 tanesi 2M, 2.5 M'ye satılıyor. Serverda hani eski halinde 7-8 M'ye giriyordu. Yani 8 M'ye kuruyorduk. 5 dakikada falan hemen çekilirdi. Ama şimdi öyle bir şey yok. Yani 2.5 M'ye piyasası çok düşük. Yani P açmak kolaylaştı. Bu sefer ruh taşı pahalaştı arkadaşlar. 350K'ya falan satılıyordu. 350K, 300K. Şu an 650K en az, en düşük. Yani biri artıyor, biri düşüyor. Öyle bir olaylar dönüyor oyunda. Arkadaşlar neyse ben şu kademi 200'lü yaptığım zaman falan videoyu tekrar başlatırım. Sonra çarı kasmayı falan götürürüm. Ya da hani o dediğim gibi bir level falan çar açabiliriz bu videoda. Yani ne yapacağımı ben de bilmiyorum öyle. Ortaya bir video hazırlayacağım. Şu metni de keseyim. Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şurada 11 tane de kılıç çevirme BK'mız var. Şuraya bakın, çok böyle şey gibi. Şöyle arkadaşlar, bu taşlarda da en iyisi hız taşı. 700K'ya bile gidiyor. 500K'ya, 600K'ya bile gidiyor. Diğerlerinden de canavar taşı, kritik taşı falan. Savaşçı taşı artı 4. Bunlar işe yarıyor. Diğerleri pek fazla işe yaramıyor. Korunma savunma taşı da işe yarıyor ama diğerleri kadar, hani bu saydıklarım kadar değil. Ama en iyisi hız taşı arkadaşlar. Yani onun yerini hiçbir şey tutamaz. Metni kestik. 2 tane kademe attı. Şu artı basmayı da alayım. Hazır videodayken de şu altın define sandığını da açalım arkadaşlar. Açtık. Altın parçası çıktı. Arkadaşlar videoyu şimdi durduruyorum. Tekrar başlatırım. Evet arkadaşlar. Kadim kasarken dedim ki bir videoyu açayım. Hani video içi kadim kasayım. Hani video dışı değil de video içi kadim kasayım dedim. Ha, bir duyuru da yapacaktım. Arkadaşlar ben kimsenin metnine durduk yere karışmam. Ama adam benim metnime karışmıştır ki ben onun metnine dalıyorumdur. Şimdi bu arkadaş geldi, her şeyini hazırladı, gelip benim metnime musallat olacak. Ben bu adamı yani metin keserken gördüğümü ben de hemen hava kılıcını yakar, atımı çağırır. Hemen atıma biner, bu adamı kes metnine kase atmaya gelirim. Ha, geldi kase attı ama ben ona izin vermedim. Metnin içine girdim. Hani adam vuramadı. Bir şey de çıkmadı zaten metinden.
Arkadaşlar başka bir metin bulduğum zaman tekrar videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, bir metin daha bulduk. Şu mikrofonu düzelteyim. Kesiyoruz işte, bakalım. Şu şebnemlerimizi içelim. Şebnem dediğim de öyle markette satılanlardı. Şebnem yapacak levele daha gelmedik. Geldiğimiz zaman şebnem videosu da gelecek arkadaşlar. Yani onları da video içinde yapacağım. İşte kesiyoruz, bakalım kadim atacak mı? Kestik. Bir tane, iki tane, güzel yani. Üç tane pardon. Çok güzel. Yine başka bir videoda, başka bir metinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir metin daha bulduk, kesiyoruz. Videoyu başlatmayı unuttum. Güzel artı basmadan atıyor. 3 tane oldu şu an. Bilinmeyenler çarpılı. Diğerlerinden daha fazla para ediyor diye biliyordum. Biliyorum aile. Bir tane, iki tane kadim çok güzel. Şu artı basmaları da toplayalım. Bir tane başka var mı? Aa, bir de şurada varmış. Bir de şurada varmış arkadaşlar. 177 tane oldu. Hedefimiz bugünlük 200 tane. 200 tane. Aa, şurada hemen metinde çıkmış yani. CH5'in metin saati gelmiş. Hiç videoyu durdurmayayım şu anda. Şunu da keseyim. Videodayken. Başka şu an konu yok arkadaşlar aklımda. Arkadaşlar metin kesilmek üzere, bakıyoruz. Bakalım kadem atacak mı? Ya da istediğimiz kadar en az 2 tane atsa bana yeter bu dayanıklılık metinden. Diğerlerinden bir tane atsa da olur vallahi. Çünkü çoğundan boş atıyor. Hani levelimize 40 olmuş. Gümüşü yükseltme çok güzel. Bir tane bile atmadı. Hayal kırıklığı. Şu artı basmayı da alalım. Çekil. Tamam. Artı 3'müş bu. Ne çıktı gümüş yükseltmeden? 2 akrep kuyruğu, 2 akrep kıskacı, 2 akrep örümceği. Örümcek ağı, 2 akrep. <laughs> Şu an çok fena aklım karıştı. Ne dediğimi bilmiyorum. 2 akrep kuyruğu, 2 akrep kıskacı, 2 tane örümcek ağı, 2 tane şeytan mücevheri artılı. Yani yine idare eder bir şeyler çıkmış. Şu ortaya gidelim arkadaşlar. Belki ortada adamlar kesmemiştir daha. Ya da adam yoktur. Belli mi olur? Ya da kesiyorlar şu an.
Geldik ve biraz kasma geliyor. Hemen şu gölge metnini biz bir alalım. Bir taktik verim arkadaşlar. Şöyle hani bir skill atın, metnin içine girerek kasmaya başladı. Abinin nerede, ne zaman videoya girsem böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Video dışı hiç kasmaz. Ama vallahi şu an oyundan çıkasım geldi. Adamın haydut at görevi varmış. Adama kesin, adama bırakalım. Şu çöl haydutunu kessin arkadaş. Yani bizim belki işimizi görmeyebilir Metin ama adamın işini görürüz. Çünkü ben de böyle Türk'te çok böyle bir şeyle karşılaştım. Yani adamın şu an halini anlarım. Yine iki tane daha çıktı. <laughs> Şansımıza da bol bol haydut atıyor. Tamam, kesti. Abi bu bilgisayarı tövbe tövbe. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Bilgisayar deli gibi kasıyor ya. Laptop olduğu için arkadaşlar, laptoplarda böyle MMO, FPS oyunları falan kasabiliyor yani laptop ısındığından kasıyor. Bize bir tane kadim bir de zen attı. Güzel yani, işimizi görür. Neyse arkadaşlar, başka bir metin buldum, videoyu başlatırım.